Mescid-i Nebevi'den çıktık. İnanılmaz bir görüntü. İşte bakın burası Peygamber Efendimizin kabri. Burası da Ravza-i Mutahhara yani cennet bahçesi. Mekke'den sonra hacıların durağı Medine oldu. Hemen arkamda Mescid-i Nebi'yi görüyorsunuz. Burası Müslümanlar için dünyanın en özel, en anlamlı mescitlerinden birisi. Peygamber Efendimizin kabri ise hemen arkamda görmüş olduğunuz yeşil kubbenin altında bulunuyor.
Burası Peygamber Mescidi. İnşasında bizzat kendisinin de alın teri ve akıl teri döktüğü bir mescitteyiz. Mekke-i Mükerreme'de hac farizasını yerine getiren Müslümanlar peygamberlerini ziyarete gelirler. Kemal edep, tazim ve hürmetle Peygamber Efendimizin huzuruna gelerek dünyanın dört bir tarafından diğer Müslümanların sevgisini, saygısını, bağlılığını Efendimiz'e arz ederler. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin diyerek Peygamberimize bağlılıklarını, biatlarını tazelerler. Ve imkanlar ölçüsünde Efendimizin müjdesine mazhar olan hane-i saadetiyle minberi arasındaki cennet bahçelerinden bir bahçe olan o güzel mekanda Allah rızası için namaz kılarlar ve Yüce Allah'a dua edip af dilerler.
İşte bakın burası Peygamber Efendimizin kabri. Hacıların ilk durağı da Mescid-i Nebi'de burası oluyor. Buraya gelerek dua edip selamlamada bulunuyorlar. Peygamber Efendimizin kabrinin hemen sağında ve solunda ise Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer'in kabri bulunuyor.
Vefat ettiği Ayşe annemizin hanesine defnedildi. Daha onun sadık dostu, arkadaşı, ilk halife Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh vefat edince onu da Efendimizin defnettiler. İkinci halife, adalet timsali, o güçlü, adil insan Hazreti Ömer radıyallahu anh da vefat ettiklerinde o da Efendimizin kabrinin hemen yanı başına. Yani Peygamber Efendimiz, birinci halife Hazreti Ebu Bekir, ikinci halife Hazreti Ömer burada birlikte metfunlar efendim.
İnsanlar Ravza-i Mutahhara'ya girip namaz kılmak için şu anda koşuyorlar. Mescid-i Nebevi'den çıktık. İnanılmaz bir görüntü. Maşallah maşallah. İnsanlar cennet bahçesinde iki rekat namaz kılabilmek için bakın akşam namazından itibaren hala koşuyorlar. Mescid-i Nebevi'den yalın ayak çıkıyorlar. Ve bu şekilde sıraya giriyorlar. İşte uzun süren bekleyişin ardından şu anda Ravza-i Mutahhara'ya yani cennet bahçesine giriyoruz. İşte burası da Ravza-i Mutahhara yani cennet bahçesi. Peygamber Efendimizin kabri ile hemen arkamda görmüş olduğunuz minberi arasında Müslümanların namaz kılıp dua etmesi çok büyük önem arz ediyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim beni vefat ettikten sonra ziyaret ederse sanki beni hayatta ziyaret etmiş gibi olur ve şefaatime nail olur. Cenab-ı Allah bizleri onun şefaatine nail eylesin. Yaptığımız hac ibadetini kabul eylesin. Yaptığımız bu ziyaretimizi kabul eylesin inşallah.
Duygu seli içerisindeyiz. İçeride ağladık. Müthiş bir duygu. Allah isteyen, dileyen herkese nasip etsin. Mekke'den sonra buraya gelmek çok daha farklı. Mekke biraz daha sert. Kayaların bile sert olduğu, insanların bile sert olduğu bir yer. Bir de meşakkat yeri, zorluklar, yürümeler, sıcaklık. Ama burası Efendimizin dizinin dibi, huzur şehri. Bir mütevazilik. Burada Efendimizin olduğunu her şekilde hissedebiliyorsunuz. Girdiğiniz anda, şehre girdiğiniz anda bunu hissedebiliyorsunuz.
Efendim cennet bahçesini ziyaret ettiniz. Evet. Kıldınız mı namazı?
Evet kıldık. Rabbim dergahında kabul eyler inşallah. Peygamber Efendimiz'e selam verdik. Türkiye'de olan dostlarımızın da selamlarını ilettik.
Ondan sonra umremizi yaptık, Kabe'mizi gezdik. Sonunda Peygamber Efendimiz'e geldik. Gönlümüzü açtık, niyetimizi açtık, dileklerimizde bulunduk. Vatanımıza, milletimize, dostlarımıza dualarımızı naklettik. İnşallah Rabbim dergahında kabul eyler. Biz buralara geldik, bu feyzi, bu enerjiyi biz doya doya yaşadık. Geride kalan dostlarımıza da vatanımızda olan bizden dua bekleyen herkese de buradan bu mübarek beldeden, bu mübareğin yanından herkese de kucak dolusu saygı selamlar sunuyorum. Ondan sonra ordumuza, milletimize, polisimize, şehitlerimize, hastalarımıza da buradan şifalar istedik. Cenneti istedik. Onun için vatanımızda geride kalan herkese buradan dualarımızı bildiriyoruz. Rabbim inşallah dergahında kabul eder. Herkese de sağlık, sıhhat, evlerine nur dolsun inşallah.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz? Neler hissettiniz içeride?
Ben de kardeşim söyledikleri aynısını iletiyorum. Allah bizi buraya kabul etti. Belki bir şifa hastasıyım, Parkinson hastasıyım. Arabayla geliyordum, arabayı bıraktım. Allah öyle bir şifa verdi ki şu an herkes biliyor. Yürümeye başladım.
Duygulandınız.
Çok duygulandık. Ağladık. Diller sustu, kalbimiz gönlümüz konuştu burada. Rabbim inşallah şefaatine nail eylesin cümlemizi.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ona hitaben bir ilahi şeklinde bir şeyim vardı. Sürekli onu söylüyordum. Onunla inşallah kapatalım. Ey sevgili en sevgili, bizler sana aşık olduk. Ne olursun al yanına gelip görelim Ravzanı. Bedir'de mi, Uhud'da mı, Safa'da mı, Merve'de mi, nerede bekleyelim seni diye. Sürekli bunu söylüyorduk. Rabbime hamdolsun, şükürler olsun bize nasip eyledi. Gelemeyenler için çok dua ediyoruz.
Allah kabul etsin dualarınızı.